Yurteri kardeşler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Efe. Bugün sizlerle beraber ekran videosu çekme ve ekranı ikiye bölmeyi sizlere öğreteceğim. Arkadaşlar lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer abonelerinize ve like'ınıza göre bu serinin devamı gelecektir. Arkadaşlar hemen ayarlara giriyoruz. Şu anda yaptığımız ekran videosu çekme. Denetim merkezine tıklıyorum. Denetim merkezinde ekran ekran kaydı yazıyor. Görüyorsunuz eksi de. Arkadaşlar bu önceden artıda oluyor. Ben artıya tıklayınca eksiye geçiyor. Yani ekran videosu çekebiliyoruz. Tamam, çıktık. Buraya kaydırdık. Ekran videosunu çekiyoruz. Video bitti, ses gelmiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar mikrofonunuz kapalı. Ben şimdi sizlere göstereyim. Basılı tutuyorum. Bakıyorsunuz mikrofon açık yazıyor. Kapatayım görün. Şimdi de açık yazıyor. Az önce kapalı yazıyordu. Arkadaşlar şimdi ikinci konumuz olan ekranı ikiye bölmeyi sizlere göstereceğim. Ona da geçelim. Arkadaşlar şimdi araştırma ödevleriniz varsa bu sizin işine bayağı yarayacak, sizin işinize. Hemen göstereyim. Ayarlara girdik. Ay. Araştırmaya girdik. Araştırıyorum. Not almam lazım. Ama slide üzerinden not alacağım. Ama ben slide değil de not yapacağım. Notlara girdim. Bakın. Gördünüz. İşte notları alabiliyorsunuz burada böyle. Şimdi bunu gördünüz arkadaşlar. Bir de bunun silmesi var. Nasıl silinir? Böyle görüyorsunuz, ben kıpırdatıyorum. Kıpırdatın biraz. Böyle oluyor ve üste doğru ittirin. Bitiyor. Arkadaşlar bu kişi bu iki şeyi size öğrettim. Eğer harfiyen yaptıysanız öğreneceksiniz. Yapmadıysanız öğrenmeyeceksiniz. Kanalımıza abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer arkadaşlar böyle bayağı like'lar ve aboneler gelirse her hafta video çekmeyi planlıyorum. İyi günler, iyi eğlenceler.